Selamünaleyküm gençler. Bugün ne yapıyoruz? Sizler diyorsunuz abi niye uzun video atmıyorsunuz? Ben dedim ki araba yıkama videosu yapayım. Balkız gördüğünüz gibi rezil içinde leş gibi. Bizim oralar biraz çamur olduğu için dedim bir yıkayalım hem de video çekelim, size de gösterelim. Malzemeleri aldım. Gidiyorum. Yıkamada görüşürüz bakalım. Yok.
Diyoruz.
Oğlum az önce dedim mi yıkamaya gidiyoruz diye. Hadi atla sen de gel benimle. Niye beni yalnız bırakıyorsun? Gel sen de.
Geleyim.
Bak dükkandan süngerimi de almışım. Güzelce şöyle bir köpükleyelim tekerleri mekerleri. Kapat kapını. 05 çek istersen burada.
Çekelim.
Evet, bal kızımız çalıştırdık. Hadi bakalım bal kızla bir size şöyle yıkama videosu yapalım. Yolumuz müsait. Yolumuz uzun. Daha genciz. Gidiyoruz araba yıkama Kestel. Self'e gidiyoruz gençler. Şimdi araba biraz...
05'i alınmıyor abi.
He, başlattı ya ondan. Kapat tekrar başlat. İşte ne yapalım? Yıkalım arabamız dedik. Hem sizinle bir çıtırdan sohbet edelim dedik. Yorumlara yazıyorsunuz abi direksiyonu değiştir, momo tak falan da. Oğlum para mı dayanır lan? Kaç para? 40 milyar para harcadım ben şu bir ay içinde bu arabaya. Yapacağız her şeyi zamanla. Öne coil takacağım, kafayı basacağım yere de. Birazcık bekleyin yani. Sabredin, öyle her şey kolay olmuyor. Çocuk oyuncağı değil. Need for Speed telefonda mobil uygulama oyunu oynamıyoruz yani kardeşim benim. Yanlış anlama.
Para yok yani.
Yanlış anlama bak ya. Neyse şey. Ondan sonra işte jantları çok soruyor insanlar. Sürekli yazıyor abi işte jantların çok güzel, adı ne? Jantların adı da Oz Raging. Oz Raging artık nasıl okunuyorsa Oz Racing neyse artık.
Siz ne istiyorsunuz?
Jantlarımız güzel. Şimdi Eren'i aldım, gidiyoruz. Arabamızı yıkayalım. Şöyle bize yol vermedi arkadaş. Ben gidiyorum, yolumdayım.
Servis.
Arkadaş önüme çıkıyor direkt.
Böyle bir şey olabilir mi?
Demek ki oluyormuş kardeşim. Arabayı yıkayacağız, bir de ondan sonra koltuk taşımaya gideceğiz. İşimiz de var yani aslında.
Meşgule atıyorum.
Şimdi geldik self servise gördüğünüz gibi. Güzelce makineyi yıkayalım. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Rahatlama seansı beyler. Bak videoları da beğenmeyi unutmayın ha.
Like at. Like atmayı unutma.
Neyse gel şuradan jeton alalım hadi.
Gel abi gidelim.
Gidelim dayıdan jeton alalım. Araba gördünüz mü ama araba leş gibi. Bak evin önünde yalandan habire tutuyoruz birader, öyle olmuyor ama. Şimdi güzel faşır faşır yıkayacağız birader, tamam mı?
Aynen.
Şuradan gidelim şeyimizi alalım, jetonumuzu. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Dayı nasılsın?
Oğlan senin mi ya?
Selamünaleyküm.
O benim yeğenim.
Yer mi? Hoş geldin.
Videoyu çek, videoyu çek, sıkıntı yok, çek çek, dayım işlemez. Dayı, bana 4 tane jeton verir misin? 3 tane, pardon.
3 tane vereyim.
3 tane jeton. Jeton ne kadar dayı?
20 20 60 lira.
Su, köpük su.
20 lira arkadaşlar jetonda. Gerçi çoğunuz biliyor ama bilmeyenler için söyleyelim. Belki gelmek isteyen olur buraya.
Bir
Bizim reklamımızı yapıyorsun.
Ben kendime video çekiyorum, sen de gözüküyorsun işte arada. YouTube'a atıyorum ya.
self servise teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Allah bereket versin. Allah kaza beladan korusun.
Hadi görüşürüz dayı. Sağ ol dayım. Arabayı taradın değil mi Mazda'yı? Gel birader gel.
Sen nasıl bir aletsin ya? Sen nasıl bir aletsin ya?
Gel birader gel. Pul mu yapıyorsun oğlum arabaya? Şimdi yıkamanın ilk aşamasında gençler önce bir su atıp çamurlarını götüreceğim. Ondan sonra köpük, ondan sonra bir daha su. Çünkü niye? Niye derseniz arkadaşlar önce sanki araba sıfır gibi davranıyorum ama neyse. Önce bir çamurunu alalım, ondan sonra köpük yapalım arabaya. Daha mantıklı. Aslında bir tane jeton boşa gider lan. Neyse hadi sizin için 3 tane jeton kullanacağım bugün.
Geçenki gibi yutmasın abi bunu.
Ha?
Geçenki gibi yutmasın.
Yok yutmaz ya. Lekesiz durulama. Bastım. Dur oğlum dur. Saniye geçiyor sana. Hadi. Yakından al. Bir tane 5 saniye bipleme unutma arada. Gençler gördüğünüz gibi sıfır araba muamelesi yapıyoruz. Balkonda sıkıntı yok. Bak gel çamurları çek birader gel. Bak iyi izle bak şimdi. Marş biraz sallanıyor, biraz sıkacağız biz burada. Gel gel şu arayı çek gel. Göster arayı. Gel şuradan ön detayı al. 40 saniye kaç. Arkaya gel. Ya şu Toto'nun güzelliğine bakar mısın? Bu Toto var ya kızlarda bile yok.
<laughs> Hadi bakayım.
Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz gençler. Şimdi ikinci aşamada Eren unutma, şortluğunu unutma arabanı ha.
Evet. Ne?
İkinci aşamada şortluğunu unutma. Şimdi köpük. Gençler şimdi köpük atacağız. Şöyle rahatlama seansı 2. Bol köpük gördüğünüz gibi bak bol diyor ama halbuki o kadar da bol değil ama benim araba küçük olduğu için biraz bol kalıyorsun, doğru.
Doğru mu söylüyor makine?
Girmiyor lan. Niye girmiyor? Heh. Bak hazır mısın? Bak. Dur.
Allah.
Rahatlıyoruz mu? Nasıl, iyi mi?
Oo.
Rahatladın mı Eren?
Çok. Like at.
Şortlu çıkarsan aradan şortlu. Her yerimizi köpükledik, kafam hepsi gitti. Çek yakından çek kardeşim.
Nasıl bir sevda budur ya?
Bak bak jantlara bak bak, terapi terapi.
Lan bezleri köpüklemeseydin.
İnşallah. Oğlum suyla tutarız yıkar ne olacak?
Doğru söylüyor.
Niye biz bunu Mevlana gibi oluyoruz lan? Şimdi dükkandan tırtıklamış olduğumuz reis görmeden şeyimiz neydi lan bunun adı?
<laughs>
Sünger.
Sünger ismini unuttu.
Şimdi şöyle bir yakından çek, bir insanı rahatlasın. Gel birader aşağı, eğil birader aşağı doğru. Gel birader yaklaş. Yaklaş birader. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı aldığımızdan beri ilk defa böyle bir yıkama yapıyorum bu arabaya.
Normalde su.
Tabii canım.
<laughs>
Birader şortu şimdi çıkar aradan.
Evet şu an yandayız Okan Bey.
Şimdi canım benim. Araba yıkamak bir sanattır ve ben de bu sanatı hiç güzel yapamam. Ben temizlerim bırakırım birader. Böyle çok detay yapamam aslında. Ama yaparım lan. Niye ben kendimi gömdüm şu an? Yapıyorum değil mi?
Yapıyorsun yapıyorsun.
Güzel yıkamıyorum birader.
Yıkıyorsun.
Köpüklere bak. Bir de içini de çekeriz. İçini de yıkarız bugün.
İçini şurada çekme yerleri var.
Bak bu lastikler sallanıyor. Bunu dükkana gidince gel göster. Bak bu sallanıyor. Bunu dükkana gidince bunu vidasını düzeltelim. Böyle olmaz. Ben böyle terane hiç sevmem. Onu dükkana gidince düzeltelim. Gel şu janta. Oz Racing havalı jantlarımızı şöyle güzelce yıkayalım. Gençler bu arada YouTube'dan takip eden arkadaşlar Instagram'a da bekliyorum sizi. Instagram'da da takip edip videoları beğenmeyi unutmayın. Sürekli araba videosu atmıyorum. Çünkü sıkılmayın diye başka şeyler de yüklüyorum araya. Hep araba videosu atmıyorum yani. Çünkü diğer türlü sıkılırsınız. Farklı şeyler de atıyorum.
Abi yaşlanmışsın.
Kim yaşlanmış?
Saçların beyaz olmuş.
Oğlum köpük gelmişti. Peki bunu yaptık mı, yapmadık galiba.
Yapmadık.
Şimdi arabanın yapmadığımız yerleri var. Şimdi süngeri aldım. Tamam bir.
Burayı da yapmadık. Bak şimdi ben bagaj kirlerini değiştirdim ya. Şimdi bagajı açalım bakalım. İçine köpük möpük kaçmış mı? Göreceğiz, bakacağız. Bekle. Beklemede kal. Detayı çek. Bagaj açıldı.
Allah. Herkesin arabasında olmaz bu detay.
Bunlara gelmesi normal. Açık zaten onlar. Önemli olan bunun içine geçtim acaba.
Bence geçmemiştir.
Bence de geçmesi çünkü bayağı sıkı tutuyor. Baksana lastik.
Bir de biz ekstradan yapıştırdık ya bunu.
Ha, lastik zaten var ya, kayış 10 numara. Bagaj heyecanlaması da güzel. Biraz içini babam kirletti her zaman gibi.
Detaylı bir temizliğe ihtiyacı var yani.
Evet, ben güzel yaptım içini. Ben gidiyorum yolundayım. Babam mahvediyor. Dur.
Böyle bir şey olabilir mi?
Onu. Jetonumuz nerede?
Yanlışlıkla iki tane mi attım?
Hayır hayır.
Jetonumu ver. Bana da vermedin ki.
Her seferinde aynı şey ya. Hep bir jeton kaybetme muhabbeti oluyor bu.
Bana mı verdin lan acaba?
Bak bakayım. Var mı? Ulan jetonu kaybettik ya la. Git şu dayıdan bir git şu dayıdan al bir tane ya.
Baksana.
Bulurum ben onu, sonra kullanırız yine.
Ya arka ceplerine baksana.
Yok abi yok.
Nasıl yok ya?
Oğlum
Arka cebine koyduğun gibime geldi.
Ha tamam.
Her zaman bu sorun var arkadaşlar. Her zaman. Ne zaman yıkamaya gelsek bu sorun.
İnsanlık. Lan gir amına. Tövbe yarabbim. Çek birader. Eren şortunu çıkartmayın bu arada. Ne yapıyorsun Hasan?
Abi motorun hayırlı olsun. Ne iş yapıyorsun abi sen?
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Mimarım.
<laughs>
<laughs> Buyurun lan. Önemli değil.
Eren! Şortu unutma. Bezleri alsana oradan. Oğlum niye bu herkes sessiz oldu lan? Işıkları kapat. Niye ben kapat?
Arabanın boyası çıkacak arkadaşlar.
Duymuyor, duymuyor.
Boyası çıkacak diyor arabanın.
Ha, oğlum niye bağırıyor?
Suluya suluya. <laughs> Kimse duymuyor ki Bilal.
Zaman bitti, zaman zaman. Senin yapacağın şey. Bekle Hasan dur.
<laughs> Yıka yıka. Aralara bak.
Çok çok iyi ikili olmuşsunuz siz bu arada.
Evet Hasan Bey. Eyvallah. Like at. Like istesene Hasan abi.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanala abone olun de.
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Adamsın sen.
Hepinizden ricam. Bu adamı üzmeyin. Bu adamı üzmeyin. Bu adam çok iyi bir adam.
Adam adam.
<laughs> Adam geldi adam. <laughs> Kendini YouTube'dan izlersin.
Artık öyle olacak herhalde.
Motorun da güzelmiş maşallah.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Şimdi kardeşimiz gelmiş. Çok değerli kardeşimiz. Ne haber kardeşim?
Evet abi. İyiyim abi. Sen nasılsın?
İyi. Nasıl denk geldik böyle?
Abi şans eseri. Seni bulmak normalde zor.
Normalde görüşemiyoruz evet. Motorun nerede? Hemen motoruna bakalım.
Biz senin takipçin olarak yani seni göremiyoruz yani.
Bu ara güzelmiş her şey.
Eyvallah.
Motorun nerede?
Motorum burada abi.
Söyle motor ne zaman aldın sen?
Sıfır çıkardım. Daha yeni 2024 model.
Söyleyeyim mi? Güzelmiş ha motor. Güzelmiş ama.
Abi bana satıyor mu motoru?
Satayım kardeşim, hayırlı olsun hemen. Noterde buluşalım.
Yalnız bayağı güzelmiş ha motor beğendim.
Eyvallah.
Eren.
Videonuza da dahil oldum ama.
Aynen YouTube'a sen de geçsen. Eren ben şuraya arabayı çekeyim bile. Genç bezleri yıkadın mı güzelce?
Gidiyoruz abi, her zaman işimizin başındayız.
Şunu da bir kez yıkasana. Taş geldi azıcık şuna. Ver bana sarıyı. Hadi bekliyorum seni orada. Gördüğünüz gibi araba cincik gibi oldu. Gerçekten ilk defa bu kadar güzel temizledim. Sırf video için, sizler için ha. <laughs> Yoksa direkt tutup bırakıyordum yani. Böyle altına kadar temizledim. Çamurluk aralarına kadar. Bak bunu da tamir ettirmiştim. Onun kırık olduğunu biliyorsunuz zaten. Şurası tamirli yeri ama olsun. Orijinal gibi oldu zaten. Malzeme orijinal olduğu için ellemedim ben. Şunlar komple Koito. Şu, şu, şu. Arka komple Koito. Eren'cim kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Nasıl temizlendi mi araba?
Her zaman temiz kalmasın.
Bir de şuraya bir coil taktık mı beyler? Şunu şuraya kadar indireceğiz. Arabanın kafası daha güzel olacak. Şu kapı işlerini şöyle güzelce silelim. Su kalmasın arkadaşlar. Kapı işleri çok önemli. Eski arabalarda biliyorsunuz. Dikkat edin. Çürümeleri engelleyin. Elinizden geldiği kadar koruyun tabii ki arabayı. Eski arabaların derdi biliyorsunuz çürümeleridir. Allah'tan bizim arabamızda da hiç yok denecek kadar az yani çürük olayı.
Ha? <laughs> Eyvallah kardeşim.
Fitilimiz yamulmuş.
Daha ben bile hiç ellemedim biliyor musun? Böyle bir tadını çıkarayım.
Biz de şimdiden buraya.
Bir parmak yiyeyim.
Dikliyim.
Fitil niye çıkmış ha? Taktık onu da yerine.
Sünger bile getirdik oğlum.
Ya sen var ya. Abi sen var ya. Ya nerede abi senin?
Efendim kardeşim.
Kaskı arabaya koydum ya. Kaskla çıktım da dedim ulan ben şimdi
Abi bak ceza yazarım.
Kasksız sürme birader.
kaskı <laughs>
Bak ben ehliyetsizlikten ceza yedim.
Evet.
kask arabada abi.
8190 TL.
14 yaşında kardeşim ehliyetsizlikten cezasını yedi.
Daha ehliyeti almadan
Ehliyetsizlikten değil.
Ben diyorum ama sürme diyorum. Ehliyetsiz sürüyor birader. Ne yapayım? Ben ne yapayım yani? Kaç kez söyledim.
Manitanın yanına, ama ben manitanın yanına gitmek için aldım.
kaskım arabada abi.
Manitanın yanına gitmiş arkadaşlar.
Aynen.
Manita için ceza yemiş.
<laughs>
Manita uğruna ceza yemiş Eren'in. Küçük Eren'im ehliyetsiz araba sürüyor ama ben sürmesine izin vermiyorum asla. Çünkü çok karşıyım öyle şeylere, Allah korusun. Çok kötü bir şey yani, ehliyetsiz olmaz. Gençlere de söyleyeyim, ehliyetsiz sakın ama sakın araba özenmeyin. Ehliyet aldıktan sonra. Şunu da şöyle güzelce bir sildik mi? Evet, arabamızın dışı mis gibi oldu gençler. Şimdi dükkana gidip şu marşpiyerleri biraz sağlamlaştıralım. İçinde dükkanları temizlerim muhtemelen. Gerçi içi temiz ama yerler pis gene. Gel bir göster içini. Biliyorsunuz şu benim olmazsa olmazım ama pislenmiş. Bunu artık atacağız. Bunu artık dükkanın orada atarız. Şuraları silmemiştim. Burayı bir silelim. Bak şurayı göstersene. Bak eski arabadan şuranı arkadaşlar kesinlikle es geçmeyin. Buraları temizleyin. Tertemiz yapın bunları.
Yoksa pas yapar.
Tabii canım. Bak şu altlar falan. Çek altları. Şuraları ben birazcık boyamıştım. Pasların üstüne almıştım. O yüzden oralara dikkat ediyorum bayağı. Şurayı çek. Arkamdan al. Lastiklerimize aman nazar değmesin. Yeni sıfır. Her temiz var. Şimdi bro. Ha bak burada su kalmış. Burada kalmış.
Biz böyle ince düşünüyoruz arkadaşlar.
Dikkat et, kapatma da elim sıkışmasın. Tamam kapat onu. Gençler dışı tertemiz yaptık. İçine de dükkan önünde yapacağız. Tekerleği falan orada parlatırız. Vallahi güzel, ben bile rahatladım ha. İyi geldi yani. Evin önünde yıkamaya benzemiyor. Harbi burada yıkamak daha eğlenceli, güzel geçiyor. Vakit bulduğunca buraya gelip burada yıkayacağız arabayı. Şimdi bayağı saat 5 olduğu için trafik sıkışmış Kestel'de. İftar saatine geliyoruz ya. Hele iftar saatinde var. Curcuna zaten. Herkes birbirini dövmeye çalışıyor trafikte. Sıkıntı buralar.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Tanıdık mı diye baktım da suratı tanıdık geldi ama.
Oy. İşte bu trafiği sevmiyorum ya. Ramazan'da çok kötü oluyor bu trafik muhabbetleri. Camları mamları güzel silelim. Ha, camlar lekeli Eren. Gidince camları güzel silelim. Şurada bir delik var ya bak, şuraya bir şey yapacağım Eren. Oraya bir tüylendirme operasyonu yapacağım.
Orası yoktu sanki abi.
Vardı vardı. İlk aldığımızdan beri var. Oraya dükkanda bir ayar çekeceğim ben şimdi, sıkıntı yok. O benim işim biliyorsun, ayar işi.
Aynen. Ayar seversin.
Hiç sıkıntı yok. Şöyle aradan kaynamak da bizim işimiz.
Hiç sıkıntı yok.
Kafayı sokarız. 106 GTI misali. Her bir yere gireriz.
Neye basıyorsun kornaya kardeşim? İnip döveyim mi şimdi ya? <laughs> Biz kanalda şiddete hayır.
Yok dövmem yok. Biz öyle şeylere karşıyız. Tabii canım. Araba rahatladı be. Çamurlarından arındı.
Ben bile kendim rahatladım yani. Şu an psikiyatriste gitmeme gerek kalmadı.
Değil mi?
Aynen.
Eren de rahatladığına göre bu iş olmuştur beyler.
Arabamızda bir saat vakit geçirelim bize yeter.
Doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Kızım bende de Mazda var. Ben daha önce burada kaza yapmıştım gençler. 5-6 sene önce. Starex, başka bir Starex vardı. Çok fena bir kaza yaptım burada. Bayağı para ödemiştim. O aklıma geldi gene buradan geçerken.
Ne zaman geçsek aklımıza geliyor ya.
Anılar. Aynen, anılarımız depreşti. Hadi oğlum hadi yürü be.
Gözlükleri de takmış Allah'ım yarabbim.
Ha, şekil yapıyor oğlum ya. Geliyor bal kız geliyor oğlum, bal kız.
Açın lan yolu. <laughs>
Gençler uzun videolar da beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın bak. Çok önemli gerçekten. Desteğiniz çok önemli. Sizlerin sayesinde bu kanal 20 bine yaklaştı abone.
20 bin mi olduk?
Hemen hemen işte 500 abone falan kaldı. 20 bin olacak inşallah.
Teşekkürler Türkiye. <laughs> Buradan git buradan.
Hadi buradan gidelim, senin için sıkıntı yok.
Orası şimdi sıkışık ya.
Şimdi yeğen sen onu kapat. Kameramanım Eren gel gel. Ne cefakar kardeşim. Eren kameraman arkadaşlar. Arkadan indiriyorum. Çek videoya gel diyorum. Video geliyor sağ olsun kardeşim adamdır.
Kolay çekilmiyor bu videolar. Like atmayı unutma.
Yani oğlum tamam her seferinde like deme, adama inadına like atmayacak ya.
<laughs>
Ayıptır ya. Arkadaşlar siz onu kusura bakmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın yani. Şaka şaka.
Bilelim yani. <laughs> Yok ya, dislike atmazlar.
Gerek yok gerek yok. Biz böyle iyiyiz gençler. Sıkıntı yok. Kanalımız çok büyümese de olur. Sizler var olun, benim için yeter.
Çünkü kanal çok büyürse bu sefer herkese yorumunu beğenemezsin.
Ya beğeniriz, sıkıntı yok. Ben herkesin yorumuna kalp atıyorum zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Bizde ego yok. Sıfır ego. Herkes bizim kardeşimizdir. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği sürece. Bizde öyle ego mego yok. Herkes bizim kardeşimiz.
Bizde Mazda var kardeşim.
Ha.
<laughs>
Evet, Eren espri yaptı.
<laughs> Şu an kendimi aşağı atmak istiyorum.
Harika bir espri. Şimdi arabadan aşağı atacağım kendimi.
Harbiden utandım şu an yani.
Yok, utanmana gerek yok kardeşim. Öyle şeyler olur. Biz de yaptık zamanında böyle şeyler. Sıkıntı yok.
<laughs>
Aa, aşağıda ufak bir işim vardı. Onu unuttum. Bak gideyim onu halledeyim önce. Gençler.
Oho, OKANINONERİLERİ beyefendi. <laughs> Ya abi sen?
Ne haber kardeşim? İyi, tam YouTube'a video atıyordum. Sen de araya denk geldin. Bugün ikinci motorcu oldun.
Aa.
Bakayım motorunu çekelim hemen şöyle.
Dükkana gittim de açıktı da seni göremedim.
Şimdi mi?
15-20 dakika önce.
Ha, ben de işte arabayı yıkıyordum. YouTube'a video çekiyorum, o yüzden gidiyorum aşağı.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Merhaba kardeşim. Şuradan aradan kaçayım, hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Şimdi gençler arabayı göstereceğim size. Araba var ya, Kayış Edition. Of, şuna bak be. Oğlum çok iyi olmuş lan Eren. Efsane görünüyor araba karşıdan. Evet gençler, dükkanın önüne geldik. Gördüğünüz gibi Mazda'mız pırıl pırıl oldu. Vallahi bir rahatlama geldi. Şimdi şu marşpiyerlerin vidasını sıkayım da. Çok kötü yapmış bunu. Ustam sağ olsun. Burayı güzelce oturtamamış ama olsun. Ben yaparım, ustamın yapamadığı işi, sıkıntı yok. Şimdi gençler bagajımızın içini biliyorsunuz döşemiştik zaten de. Eşya taşıyoruz. Babam eşya falan taşıyor. Kömür mömür atıyor, mahvetmiş. Neyse yarın bugün siyah döşerim zaten. Açık renk biraz sıkıntı oldu. Çok leke kapıyor arkadaşlar. Şu lastikleri de bir parlatalım bakalım şimdi. Lastik parlatıcımızı da aldık. Şimdi şu lastiği parlatalım. Şöyle bir yedirelim önce. Tamam. Şöyle parlatalım bakalım şimdi. Bu olmazsa olmaz biliyorsunuz. Lastikler parlaması lazım gençler. O kadar parayı boşuna verdik bunlara. Eren şimdi şuradan şortu çıkarsana. Dört tekerde güzelce yapalım. Gençler bu videoyu şu an ayarlamaktan vazgeçtim. Niye derseniz çünkü araba boyacıya gidecek ya. Belki boyacı buraları boyarsa bunu sökmek zorunda kalırız. O yüzden şimdi yerine adam akıllı oturtturmayacağım. Boyacıya gidip spoiler'ı yaptırıp marşpiyere boyadıktan sonra yaparım onu. O aklıma geldi. Şimdi boş boşuna hem kendim uğraşmayayım hem de adamın da işini.
Hem de zaten sökülecek.
Aynen, o yüzden şu an ellemedim onu. Arka tekerde yaptık mı? Tekerlerimiz bitiyor inşallah. Aha, yerlere aktı gitti paracıklar. Yerlere aktı, yerlere gitti paralar.
O da rızkını aldı yerden.
Neyse bir şey olmaz ya, canımız sağ olsun. Sponsorum göndermişti zaten bunu.
Bir reklam.
Şunu şuraya koyayım da dursun arabada.
Kapan kapatsana abi onun şey kafasına bassana.
Kapattım kapattım kapattım. Ellerim mahvoldu ya. Yapış yapış oldu ellerim.
Aynen, bu çok kötü bir şey. Yapışması.
Şuraya koyayım da Eren adam akıllı gene düzenlememişsin burayı.
Düzenledim abi.
Çok güzel düzenlemişsin.
Teşekkür ettin yani.
Vallahi çok güzel düzenlemişsin. Sağ ol.
Ben öyleydi zaten abi onun.
Şu bezleri havaya kaldıracağım. Bu bezleri niye burada tutuyorsun abi derseniz malzeme koyuyoruz ya, kirlenmesin diye altına koyuyorum ama yine nafile kirleniyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle dursun şurada. Aleykümselam kardeşim. Vallahi beğeni yaptın mı? Eyvallah kardeşim.
Şu an YouTube videosundasın abi.
YouTube videosu çekiyordum. Aa, bir kardeşimiz daha bugün 3.
Sen plakayı çek.
kişi oldu. Çek plakayı çek.
Plakayı çek sen.
Çek, ben gidiyorum yolundayım, çek.
Çek çek. 156 jandarma.
Onu sattım, ondan sonra bunu aldım.
Bir ara gaz alayım.
Ben normalde Japoncuyum da Şahin de almıştım denemek için. Denedim ama belki yine ileride olabilir yani.
Şahin iyidir abi.
Doğan Muan olabilir yani. Beğeni yapmayı unutma kardeşim.
Biz Şahinciyiz, seviyoruz. Yapacağım abi.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi.
Bir dinlet abi egzosu.
Aman aman diferansiyeli bırakmayalım.
Milletin takipçisi gelir. Fotoğraf çekinir. Bizimkiler drift atıyor.
Ya işte bir kardeşimiz genç daha Reels videomu izlemiş. Olsun, bir şey olmaz ya. Biz de zamanında şey yapıyorduk ama siz yapmayın. Şimdi buradan da küçük bir uyarı verelim. Bir de bu olmadı, benim içime sinmedi. Şu suyu buraya sıkıştıralım mı? Sıkıştıralım çünkü bu yolda giderken devrilir. Adım gibi eminim buna.
Emniyetteki amcalara selam olsun.
Şimdi bak bunu ileri atacağız.
Benim üstüme.
Bunu ileri atacağız. Evet şöyle. Bu suyu da buraya koyacağız. Bunu da böyle sıkıştıracağız ki bunu da şöyle koyalım, ses yapmasın. Suyu da devirmesin. Tamam, şöyle iyi oldu. Neyse bagajdan çıkalım artık. Ama şu kenarları bir sileyim ya. O suda kalmasın var. Bezler nerede?
Aa çok pis lan burası.
Bez nerede? Bez bez. Sarı bez nerede?
Şaka yapıyorsun. Almadın mı sen?
Nasıl çakayım oğlum? Arkadaş da getir.
Korktum lan ya.
O bezleri alma, senin sonun gelmişti birader.
Şey şu an ezan o şey sela okunuyordu.
Ver bana şu sarıyı.
Esela. Ana şey dökülmüş lan. Sarı güç dökülmüş.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Tüh. Tamam tamam, bırak bırak bırak. Alırım ben o süngeri, bırak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar talihsizlikler peşimizi bırakmıyor Okan Bey.
Neyse olsun olsun, canımız sağ olsun, bir şey olmaz kardeşim. Şunları da bir silelim şöyle. Bakın gençler, Mazda kullananlar bilir. Ben buralar zamanla uzaktan çek şimdi. Zamanla güneşten gevriyor, aralık kalıyor. Ben buraları mecburen silikon çektim. Çünkü oradan su akıyor geliyor, bagajın içine giriyor. Su girmesini neler yaptım sonunda başardım, su girmiyor artık içine.
Başardık.
Harbiden başardık yani.
Başaramadık abi.
Dur şu aradaki suları da alalım.
Çek çek plakamı da çek.
Diyor, plakanı da çekti. Kardeşimiz ya, can.
Ben görüyorum ismim İbrahim Yılmaz. <laughs> 14 Levent.
Şunu çıkarayım abi, böyle temizlenmez ya. Bu araya giren sonra beni delirtiyor. Dur dur, bırak sen bırak.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok az bir şey girmiş Okan abi.
Ya, aga girer illa ki su sonuçta. Suyun girmeyeceği yer yok da. Sileceğiz yani bunu, yapacak bir şey yok.
Yok eskiden hatırlıyor musun arkadaşlar? Bunu yapmadan önce havuz gibiydi burası.
Tabii canım. Ha, bagajın içine giriyordu sular. Ne oluyor lan? Ay uyu sesler geliyor bir yerden.
Birisini çiğnediler. <laughs>
Ay uyu sesler geliyor bir yerden. Biraz hava alsın, ondan sonra kapatalım fitili. Fitil de sert lan. Sert sert ha. Yani büyük ihtimalle bu su bu kadar girmesi normaldir ya, yapacak bir şey yok.
Fabrika bile böyle silikon çekemez ama Okan abim çekti.
Eyvallah kardeşim. Beni şereflendirdin.
<laughs>
Gururlandırdın beni adam. Şöyle göstereyim, leke kalmış.
Büyük adamsın. Arkadaşlar burayı da boyayacağız. Boyama videosu yakında gelecek.
Aynen, boyamayacağız, boyattıracağız çünkü daha profesyonel olması lazım boyanın. Biliyorsun ben biraz o tarz işlere takıntılıyım, boya işlerine.
Aynen. Okan abi.
Furkan kardeşim boyayacak onu. Parasını vereceğiz, boyattıracağız. Yapacak bir şey yok. Her şeyi kendimiz yapamayız.
Aynen. Bazen de ustalara bırakmak lazım.
Tabii canım, ustalara bırakıp eğilmek şey. Gitmek lazım.
<laughs>
Yanlarına gitmek lazım. Ustalarımız candır.
Sen ona 2 haftadan beri öyle biniyorsun. Sen normalde hemen gidip boyatman lazım. Ben seni 10 yıldan beri tanıyorum.
Ama işim var. İşim var kardeşim benim. İşler de yok. Para da kalmadı birader. Ne yapacağız? Nasıl boyattıracağız?
Arkadaşlar koltuk yaptırmak istiyorsanız OKANINONERİLERİ. Para yok para.
Para kalmadı. Harbiden bu ara cidden para kalmadı. O yüzden koyulmayı takacağım. Bekliyorum arkadaşlar. Biraz para kazanmam lazım yani. Biliyorsunuz ben şu an sosyal medyadan hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Kendi cebimizden gidiyor yani hepsi.
<laughs> Dayımı kes.
Yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs>
Yanlış anlaşılmasın. Cidden sosyal medyadan şu an para kazanmıyoruz yani. Neyse arkadaşlar.
Zevkine yapıyoruz. Anı biriksin diye.
İç yıkama videosunu bir dahakine çekeriz artık. Niye derseniz işim var. Koltuğu yükleyeceğiz. Koltuk teslimatına gideceğiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah. Göster arabayı.
Çek malı.